Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber ikinci Minecraft videosu çekiyoruz.
Bunu da görmedim de. İçindeyse bunu görmüşümdür şimdi. Görmedim ya o kadar üst tarafı, o kadar üst tabaka çıkmadı.
Hemen şöyle sürünü data.
Ama ben son zamanlarda bana sonra yazıcını biliyorum yani.
Evet arkadaşlar hemen olsun, ben geliyorum.
Ama Nihat sana ilk Abi
Evet arkadaşlar oldu şimdi hemen ve kasıyor.
Ya anasını, bir şey kaçıyordu yani. Polis kaçıyordu yani.
Hemen olsun arkadaşlar. Sonra şöyle girelim. Yok yok. Arkadaşlar ben Roblox videosu çekmeyeceğim için ikinci bir tane Minecraft videosu çektim.
Ya öyle bir para değil ki.
Hoş gel.
Benim dedi.
Oh. Olmadı. Aa. <laughs> Tamam, videolar olmasın. Arkadaşlar normal bir şekilde yaptım. Arkadaşlar bu arada diğer videoma like ve abone atmayı sakın unutmayın. Bu videoma da abone ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz değil. <laughs> Bir dakika olmuş lan. Şimdi şöyle geçsin. Arkadaşlar bu arada ben kablosuz kullanmaya başladım artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık ben kablosuz kullanıyorum. Kablo yok. Şöyle gelsin. Mantar. Belki gerçek Yusuf değilmiş gibi kendimi görüyorum ya. Hani arkadaşlar gerçek Yusuf D var ya. O böyle yapıyor. Arkadaşlar evet yani.
<laughs> Speedrun yapalım mı? Tek tek speedrun ben yapalım. Çok zor. Arkadaşlar bir kere demiştim zaten, zıplayarak bir şeyleri zor kırabilirsiniz. Bu niye kıramıyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer böyle yaparsanız benim gibi daha yavaş kırarsınız. Ama böyle yaptım daha iyi. Belki işe yarar. Arkadaşlar bu toprak, bundan sonra ben bu toprağı asla şey yapmayacağım. Kaybetmeyeceğim. Bu toprak burada duracak. Arkadaşlar bu sınırsız olacak. Yani oyunu bitirene kadar bu bölüm sürecek. Eğer önceki gibi şey olursa adı neydi? Neydi ya? 5-10 like olursa eğer bu bölüme bir son verelim. O bölüme devam ederiz. Ama o videoya atarsanız o like'ı şey yaparım. O videoyu 5-10 like atarsanız yaparım ama buraya 5-10 like atarsanız diğersini yapmam yani. Ben sizi öldüreceğim. Ortada durun. Bir balta yapayım. Bir de baltama yapayım. Lan nereye gittiniz? Saklanacağınızı mı düşünüyorsunuz ha? Gel buraya, gel gel. Seni tekledim özellikle. Niye onu özellikle tekledim ama. Anlık fakirler şey bulunca adını kömür bulunca.
İkiniz burada kalın. Belki iş yaparsınız. Şaka şaka. Bir tanesini kullandım, bir tanesini kullanmam. Evet baba merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle devam. Arkadaşlar komik deyince ben. Bu niye böyle ilerliyor? Yani kömür budur. Arkasında da kömür var değil mi?
Ne gerekiyor benim orada?
Yok.
Bak yani, sen teşekkür etmiyor. Bir sonraki. Gidiyor oraya. Yani rahat ya.
Acaba yapsam. Evet arkadaşlar video birazcık uzun oldu, o yüzden abone ve like atmayı sakın unutmayın.